Her şeyi bildirim lav, bir ateş parçası, düstur şey yani. Test eden sever. Onun için tevele ihtiyaç yok. Açıkça Üstad beyan etmiş bizim düsturumuzu. Biz üstadımızı belli dedik. Bize Hakan Üstad çok ters, tabii çok ters verdi bu üstad yani. Bizim yani üstad biraz beraber ikimiz hizmeti fazla kaldığımız için böyle özel hizmetinde o bizim şeyimiz yani nefsimiz, enemizi üstad tamamen şey etti yani. Ben demeyi bırak, biz biz demeye şey etti. Her halimizde böyle. Yaşantımızda, konuşmamızda hiçbir zaman bizi ben değil biz dememiş. Biz demek lazım. Usta bunu yaşanan hayat ifade etti. Ancak bunun da böyle ittihat oluyor. Bununla tevafuk oluyor. İşte bu meselelerle derdimiz derman oluyor. Onun için biz de daima yani kimisi üstünü uzat değil başkalarına ustadımdan ders gereğiydi. Hep hizmette işte el ele verip ben ben değil biz biz desek. Ya sen ne yaptın kardeşim? Mesela Usta Hazretleri Ustad olmasaydı, şu an bizim Hazretleri olmasaydı, şu rejim içinde şimdi böyle bak o kadar ulemalar şöyle bak vallahi ne oldu? Hepsi Üstad Hazretleri dimdik durdu. Ama ne de hiç mütevazi oldu. Hatta bir jandarmaya, bir polise, bir şeye karşı bir alçak gönüllü muamele etti. Bir memura böyle etme, böyle bağırmak bağırmak. Ama tabii İslam'a karşı şundan değil de şahs şeylerinde Üstad mesela muvaffak oldu. Şimdi biz mesela Nur Talebe şimdi hiçbir kanunda Nur Talebeleri hükümete karşı bir isyan tarzını almış diyemezler yani. Çünkü biz böyle bir şey Üstad'ın böyle bir ders Üstad'ın olmadığı için biz de mütevazı yani Üstad ders, Kur'an, Resulullah'ın dersi yaşamak ve işlemek istiyoruz. Üstad ne demişse onu yapmak. Üstad ne demişse onu işlemek. Bizim gayemiz yaşamak yani. Üstad ne diyorsa bak diyor siz insanı kafi diyor. Bak bu azim düşmanları içerisinde bu asırda talibat içerisinde Üstad neden Risale-i Nur diyor? Üstad tavzif edilmiş Kur'an namına. Bu asır, İslam için bu asır insanı sünnet-i, Kur'an sünnet-i itibaren bu asır insanların itibar etmek insanı külliyatı yani şey bu şey yok. Biz de Üstad lebbeyk demez. Biz efendim ustadım bu da hak, bu da hak desek, bu da böyle diyecek olmaz ne olur? Olmaz ustad. Ustad hakaret olur kardeşim. Ya mesela biz şimdi bir alim bir üstad aldığı kelime her birisi Allah'ın Kur'an'dan hadisten alıyor cümlelerini. Ben de bir harf ilave edemem diyor. Peki biz neden böyle yol ihdas ediyoruz? Şu en aramızda yara bu. Neden üstad varken başka yol ihdas ediyoruz?
Bu Usta'nın vermiş olduğu yol bize hem siyasi hem idari hem yolda her yolda istikamet yol. Hem siyasi her şey, her yanda istikamet yol göstermiş yani. Değil mi? Evet. O bakımdan onun için bizim de bütün derdimiz, dua edip bütün kardeşlerim böyle bu ustanın bu şeyini lebbeyk bey demesi ittifakla beraber hem memleketin kurtulması. Bakıyorsun şimdi şu halde. Bütün dünya devletleri birleşmişler, Türkiye'yi yıkmaya uğraşıyorlar. Neden? Osmanlı dönemi son derece. Ama şimdi bunlara karşı biz bir tek bir çıkmış birisi bizzat çıkmış. Allah'ın yolunu müdafaa ediyor. Bizim de onun destek olmazsak olur mu yani? Bizim vazifemiz kim olursa olsun. Şu an biz mesela şimdi öyle hak yolunda giden, ispat, vatan memleketi kurtarmak için hayatını veren, feda eden o yol yöne beraber olmamız lazım. Biz bu bizim kanattayız. Üstad'ın ders gelince.